Merhaba arkadaşlar, Korku ile karşınızdayım.
Niye?
Sizler diyeceksiniz ki Outlast iki bildiğiniz gibi devam ediyoruz o seri.
Niye? İyi olacağım bacım, iyi olacağım bak.
Önceden bunu araya bir başka bir oyun seçtim.
Hep yanındayım bak, kız hep yanında. Biz hep yanında iyi olacağım.
Bu tek bölümlük. İlk ve ilk, ilk ve son bölüm olarak sizin karşınıza çıkacağım.
Daha nerelere gidecek ha? Ee, sen iyi, iyimser olarak bak, umutlu bak.
Bir bölümlük yani ilk ve son bölüm.
Allah'ın pençesine umutlu bak.
Hatta oynarsak, oynasak da oynamasak da seri böyle olacak.
İyi olacağım, daha yürüyeceğim, nerelere gideceğim.
Bunun haberiniz olsun.
Ee, hep birlikte tamam.
Outlast yirmi dördüncü bölümüne haftaya devam edeceğiz.
Ee, ee, sen iyi ol bak, yemene bakacağım diye de riayet etsin bacım.
E, Pazar günü de hikaye serisi gireceklerden. Oyuncu patronuna da bu video gelecek.
Düzelmesi. He?
Haberiniz olsun. O kanalıma da abone olup orada da bu, bu video devam.
Niye yiyemiyor?
Oraya da bu videoyu çekeceğim.
Miden mi almıyor? O yüzden mi yemek istemiyor?
Haberiniz olsun. Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdiki ilk ve son bölümlük bir
Miden mi almıyor?
ha, şey güncellemesi.
Ağrıyor mu yoksa almıyor mu? Küçüksün mü değil? Ağrıyor. Evet. Sen süt içersin tamam, süt iç süt. İçiverim sana süt. Evet. O ilaçlar alıyorsun ya belki ondandır abla. Sen zaten şeyken de öyleydi.
Pardon.
Değil mi? Miden şeyin var ya bir. Ondandır o. Düzelecek inşallah. Alo. E? Tayyip niye mi vermiyorum? Ne Tayyip? Tayyip ne verecek? Ha, çalışıyor mu televizyon? İyi, iyi, iyi. Çok iyi o. Nasıl iyi, iyi. Ee, ha. He. Ee, ha, bak sen bak e, e, haberde dinliyor bacım. İyi. İyi, iyi. Bak ilgisini çekiyor ha. İyi bir şey. Çok iyi bir şey. He. He. Hı.
Ha, biz ne yapacaktık?
He.
Güzel vuruttuk.
He.
Harım çok para yedim.
<laughs> Ay, nereden akıl ediyor? Aa, aa, akla akla.
Gel gel. Tövbe tövbe.
Aynı ha harbiyat çıkarıyor. Önceden böyle ben diyordum ya harbiyat çıkarıyor.
Yapılara lazım değil mi?
Evet arkadaşlar.
<laughs> Yapı yapılacak.
Anca oynayana kadar oynamazsam da şar böyle şey ilk oyununu bildiğiniz gibi oynadım.
Değil mi bacım? He. Harfiyatçı. T R T kardeşim gibi. He.
YouTube bayağı ay bak bak bebek kardeş beni sinir.
Kardeşim. He. İyi iyi. Şey, bacı. He, e, ne diyeceğim ya? Aman, unutturdum. Ne diyeceğim? Canım ne istiyor? He? <laughs> Benim mi? Yemek için canım, yemek için benim. Tamam da canım. Yemek için. He. Ne? He, T R T kardeşin aradı mı? He. He? He, Bekir bugün gene aradı da diyor he hala diyor babama söyledim de aradı diyor.
Hmm. Arkadaşlar ben bilmiyorum bu ne oluyor diye.
Ben de ben de aradım diyor.
Neyse arkadaşlar bu bölümün artık sonuna geldik.
Emin'le konuşabiliyor muyum bacım?
Bu bölüm.
Konuşabiliyor muyum?
Arkadaşlar bizim işte bir bölümün ilk ve son bölümün sonuna geldik.
He. He?
Bu bölümlük böyle olsun. Ne oluyor ben de bilmiyorum ki.
He.
Neyse arkadaşlar böyle olsun. Ve son bölüm böyle.
İster arasın, ister aramasın. He.
Tekrar bunun devam, bunun oyunu patronuna da çekeceğiz arkadaşlar.
Değil mi bacım?
Haberiniz olsun. Bu bölüm başta seride yani pazar günü hikaye serimize görüşürüz.
<laughs> Doğru söylüyor kız. Aa, hiç unutmuyor bak o Sen biliyorsun ki.
Evet arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Başta bölüm başta orta pazar günü bu kanalda görüşürüz.
Ya. Doğru söylüyor. He, aynen aynen.
Hikaye serimizde görüşürüz.
He. İ- İyileş de hep birlikte bak.
Hoşçakalın şimdiden. Hoşça bay bay.
Ülkü, Ümit.